Merhaba sevgili dostlar. Ee, kanalımda çok çeşitli içerikler var. Siz de biliyorsunuz, kanalımın aboneleri buna hakimdir. Gezi, temizlik, eğitim videoları eşim de ben de çekip paylaşıyoruz. Bu aralarda sizinle paylaşmak istediğim e, bir takım bebekle, anneyle ilgili olaylar. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Umarım diğer alanlarda bizi takip eden takipçilerimizi sıkmayız. Buradan herkese öncelikle sevgilerimi göndermek isterim başlangıçta. Bize destek olan herkese. Şimdi bugün sizlerle e, bebeğim için konulmuş yanlış bir teşhis ve beni gerçekten hamileliğim boyunca inanılmaz derecede üzen, yaralayan, <clears throat> hala daha bahsetmekte zorlandığım, yani boğazımda bir düğüm, içimde bir korku ve bir travma olarak artık herhalde hayatımın belli bir kısmını etkileyecek olan bir durumdan bahsetmek isterim. Bunun müsebbibi de ben artık hani bütün doktorlara saygı duyarım. Herkes de bunu bilir. Gittiğimde en küçük, yani küçücük bir, bir şey için bile bir şey rica edeceksem ya da soracaksam bile, hani tabiri caizse el pençe divan durarak doktor hanım, doktor bey rahatsız ediyorum ama işte mesela enjeksiyon nerede yaptırabilirim? Az önce daha sağlık ocağında bile gayet kibarımdır. Hani onu anlatmaya çalışıyorum. Doktorlara karşı inanılmaz saygım vardır. Çok kibarımdır. Ee, özellikle buna bilhassa dikkat ederim. Ama öyle bir doktora denk geldik ki hani ne diyeyim? Allah havale edeyim artık onu ben. Öyle söyleyeyim yani. Çünkü e, bir hamileye, bir aileye bu şekilde davranılmaz. Bu şekilde yaklaşılmaz. İnsan psikolojisi diye bir şey var. Ee, eminim tıp fakültesinde de bunun kralını, dersini, alasını görüyorlardır. Şimdi bu doktor hanım hazretleri, e, biz bu doktorla işte sıkıntılı plasenta previa'dan dolayı, sıkıntılı sürecimden dolayı tanıştık, gittik o kendisine. Ee, bir perinatolog, yani riskli gebe uzmanı diye geçiyor ama daha yeni perinatoloji alanına geçmiş. Bu doktor hanım benim bebeğime tuttu ayrıntılı ultrasonda dedi ki bu bebeğin beyin boşluklarında biraz fazlalık var. Yani ne demek bu? Bizim beynimizde iki mi dört mü ne işte artık o dönem uzmanı olmuştum gerçi, bütün makaleleri okuyordum. Ventrikül denilen bir boşluklar varmış. Sıvı emilimini, sıvı dolaşımını sağlayan. Omurilik sıvısı bu ventriküllerden geçip omuriliğe geçermiş. Ve gün boyunca bu biz farkında olmadan sürekli yapılan bir şeymiş beynimiz veya vücudumuz, omuriliğimiz tarafından.
Bu ventrikül denilen boşlukların maksimum boyutu bebekte, anne karnında bir fetüste bir santim, yani on milimetre olmalıymış. Biz gittik. Ayrıntılı ultrasonda dedi ki sizin bebeğinizin beyin boşlukları denilen ventriküller dokuz virgül altmış sekiz öyle bir şey çıktı. Yani dokuz virgül altmış sekiz milim. Yani bir santime yakın. Ee, biz dedik ki yani ne demek bu? Yani bu dedi biraz üst sınır. Allah Allah. Ee, de takip etmemiz gerekiyor. A, tamam. Tabii biz o süreçte oradan çıkar çıkmaz bayağı bir üzüldük, yıkıldık yani. Hani çünkü bu e, Allah korusun, Allah göstermesin, artık dilimden bunu çıkartmak dahi bu kelimeyi artık istemiyorum. Hayatımdan, lügatimden, beynimden silmek istiyorum ama e, hidrosefali denilen bir hastalık var ve bu hani bunun habercisi mi acaba? Bu anlama geliyormuş ventriküllerin genişlemesi, sıvıyla dolu ya onlar. Yani daha da genişlerse ve, e, hidrosefali olabilir. Bizim için çok kötü bir süreç başladı tabii o dönemden sonra. Ondan sonra işte ben e, araştırmaya başladım. Her gün ağlıyorum. Hani ben e, nasıl bir bebek dünyaya getireceğim? Hani sağlıklı olmayacak mı? Ne olacak? Ya ilerlerse, ya boşlukların artışı devam ederse. Tamam şimdi sınırda ama hani ne olacak? Sonra on iki gün sonra kontrole çağırdı. Yine gittik. Bu defa böyle işte yüzünde kötü bir ifade. Dedi ki on virgül atıyorum yetmiş olmuş, tam bir şey hatırlamıyorum. onu geçmiş. Ne hissedersiniz? İlerliyor. Yani yıkıcı bir etkiydi benim için gerçekten. Ve oraya kağıda, oraya hafif düzeyde ventrikülomegali teşhisini yapıştırdı hanımefendi hazretleri. Yahu zaten hepi topu bir santim bir alandan bahsediyoruz. Bir santim. Yani şu kadar. Yani nasıl doğru ölçülebilir ki? Bebek kıpır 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 diyor zaten. Nasıl doğru ölçüm yapılabilir? Do- yani ve sen hani iki ölçüme dayanarak oraya o teşhisi nasıl yazabiliyorsun ya? Ve işte ben Ankara'da çok güvendiğim bir hocamla konuşacağım şimdi. E hocam nedir şimdi? Ne olacak? Bizim bebeğimizin ne rahatsızlığı var? Ankara'da çok güvendiğim hocamla görüştüm. Hani bazı sendromların habercisi olabilir. Trizomi yirmi bir gibi, yani Down sendromu. Trizomi on sekiz gibi, yani Edwards sendromu. Yani bu da bebeğin e, ilk bir yıl içinde ya da anne karnındayken daha doğmadan ölümü anlamına geliyormuş.
Bir sürü saydı saydı. Bunlar yüzde otuz ihtimal dedi bir de. Aa, yüzde yetmiş sağlıklı olacak. Ama sen bana artık o şey tohumunu serptin yani hani. E zaten hamilelik endişe demek. Benim zaten başka problemlerim de var. Sen bir de bunları anlattın. Ben nasıl o saatten sonra rahat edebilirim ki? Biz artık o saatten sonra yıkıldık. Yani yıkıldık yani hani yıkı, tam anlamıyla kelimenin yıkıldık. Biz ağla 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 her gün ağlıyoruz. Allah'ım ne olacak bizim bebeğimizin durumu nedir? Bizim bebeğimiz özel bir bebek mi olacak? Nasıl bir sendromu mu olacak? Hani tabii ki ya biz Allah'tan gelene razıyız. Bu bebek dünyaya gelecek. Ama yani ne olacak? Tabii ki bu bebek daha doğar doğmaz ameliyat mı edilecek? Yani beyninden şant mı takılacak? Hani biz sürekli bunlardan bahsediyoruz. O sırada Mert doktorla tanıştık İzmir'de. Mert doktor ölçüm yaptı. Hiç de öyle on falan ölçmedi adam. Aa, mucize mi oldu? Aradan bir hafta on gün daha geçmişti çünkü. Ne oldu? Mert doktor dedi ki bir problem yok. Yani bir şey yok. Hani takip edelim ama bir şey yok dedi. E dedim doktor bey böyle böyle. Dedi sizi korkutmuşlar. Şu an için bir sorun yok. Allah Allah. Do- adam yani otuz kere ölçtü. Bir dokuz ölçüyor, sekiz ölçüyor, yedi bile ölçtüğü oldu. Hani çünkü bebek hareketli. E dedim doktor bey ben dedim inanamıyorum. Hani ben M R'a gireceğim. Ya M R'a falan girmek istiyorum dedim. Ya gerek yok Esma ama dedi. Hani çok istiyorsan gir. Hani net, iyice net olsun. Ultrasona falan güvenmiyorum. Orada saçmalamışım gerçekten. Çünkü bebeğim karnımdayken M R'a girdim. Ve bebek gerçekten o seslerden korktu karnımda. O hareketlerini unutamıyorum. Sonraki iki gün de doğru düzgün hareket bile etmedi. Hiç gerek yokmuş. Neyse demek ki olması gerekiyordu, oldu. M R sonucu geldi. Çok şükür asla hidrosefelik bir belirti yok. Hiçbir şey yok. Gayet normal. Ben hala rahatlayamıyorum. Doktor Mert diyor ki Esma at, at artık kafandan. İnanır mısınız? Bir o gün sadece doktor, hani ilk gittiğimiz gün Mert doktora hiç hani onun üzerinde ölçmedi. Bir o gün ilk defa yemek yedim ya İzmir'de. Kumru yedim konakta. Hiç unutmuyorum. Çünkü ben günlerdir yemek yiyememiştim. Karnımda bebeğim. Yani ben yiyemiyorum. O kadar üzgünüm ki ben üzülünce hiçbir şey yiyemem. Kilo verdim ya hamileliğinin tam ortasında herkes deli gibi kilo alırken kilo veren tek benimdir herhalde. Hani başlarda kusmadan dolayı tamam normalde. Yani üzüntüden yiyemiyorum. Hakan diyor ki bak ne olursa olsun bebek bizimle. Lütfen yapma, ye lütfen diyor ama yiyemiyorum ki. Yemeden içmeden kesildim, uyku uyuyamıyorum. Allah'ım bebek içimde kıpırdadıkça böyle çok üzülüyorum. Allah'ım bebeğim kıpırdıyor. Bak o bile aslında güzel bir işaret. Bebek kıpırdıyor aslında, iyi bir şey. İyiyim ben anneciğim diyor ama O kadın doktorun hakkımı helal etmiyorum. Onun yüzünden ya bir kere daha ölçebilirdin. Bir, bir daha izleyelim diyebilirdin. Hemen oraya teşhisi yazmanın, kötü bütün olasılıkları saymanın alemi ne ya? Kadından çıkan herkes ağlıyor arkadaşlar. Bir tek biz değil. Ha, bu arada Eren uyandı. Bir ara vereceğim. Evet sevgili dostlarım. Ee, Eren uyandığı için kısa keseceğim. Ee, nerede kalmıştık? İşte hani toparlamak gerekirse ben bir daha hayatım yani hamileliğim boyunca ama her ne kadar Mert doktor hiçbir problem yok Esma artık bunu çıkar kafandan dese de bir türlü atamadım içimden ve hep korktum, hep korktum. Ee, doğumda bile çok korktum. Yani ne olacak, ne karşılaşacağız falan. Yani çünkü amniyosentez falan o, o işlere hiç girmemiştik. Ee, iyi ki de girmemişiz. Çok şükür sağlıklı, her şekilde akıllı, fikirli. Şimdi bir yaşını tamamlamış. Çok şükür Allah'a. Ee, mükemmel bir bebeğimiz oldu. Yani yanlış teşhis olabiliyor. Zaten erkek bebekse on iki milimetrelere kadar normal kabul ediliyor. Ee, o yüzden ilerleme de olmadı çok şükür. dokuz, dokuz falan ölçüldü. Hani hep böyle sekiz, dokuz. Sonra hatta hiç ölçülemez oldu. Doğumdan sonra da e, kafa ultrasonu çekildi bebeğime. E, oradaki doktor da şey dedi. O kadar normal ki hani hiçbir şekilde ölçmüyorum bile. Hani o kadar normal dedi. Çok şükür Allah'a. Mucizeye hep dua ettik. Mucize mi oldu? Yoksa yanlış ölçüm yüzünden mi olmuş? Yani tabii ki bilimsel anlamda yanlış ölçülmüş bir şeydi. Hani aklınızda olsun. Böyle bir şey belki yani nadiren yaşayan olabilir. Ee, ben de bunu size anlatmak istedim bu yüzden. Ee, kendinize çok iyi bakın. Şimdi ben Eren'le oynayacağım. Ee, sevgiler gönderiyoruz size. Ee, sağlıcakla kalın inşallah. Hep güzel haberler alırsınız. İyi günler.